Gökyüzüne baktığını düşün ve bil ki orada kozmik ölçekte bize oldukça yakın sayılabilecek bir yıldızın etrafında yaşam barındırabilecek bir gezegen var. Ama işte acı gerçek. Güneşten sonra bize en yakın yıldız olan Proxima Centauri bütün yakınlığına rağmen tam anlamıyla ulaşılmaz durumda. Bu belgeselde bu yıldız sistemine ulaşmanın neden insanlık tarihinin en zorlu görevlerinden biri olduğunu ve neden bilim insanlarının tüm imkansızlıklara rağmen oraya ulaşmakta kararlı olduklarını keşfedeceğiz. Proxima Centauri'ye duyulan ilgi tesadüf değil. Dünyanın en güçlü teleskoplarıyla yapılan gözlemler bu yıldızın çevresinde yaşam için uygun olabilecek en az bir gezegen olduğunu ortaya çıkardı. Bu gezegen yaşam barındırma ihtimali taşıyor. Belki de bir gün insanlığın yeni evi olacak. Artık bu yıldız gökyüzünde parlayan sıradan bir nokta değil. İnsanlığın geleceği için stratejik bir hedef. Ama soru şu, elimizdeki teknolojiyle oraya ulaşmak mümkün mü? Kısa cevap, imkansız. En azından bugünkü teknolojiyle ve üzülerek söylemeliyim, uzun cevabı da daha az can sıkıcı değil. İnsanlık henüz ayın ötesine bile insan göndermeyi başaramadı. Ay, Dünya'dan sadece üç yüz seksen dört bin kilometre uzakta. Evet, Voyager bir gibi uzay sondalarıyla büyük başarılar elde ettik. Bu araç, insanlığın fırlattığı en uzak nesne ama hala Güneş sisteminin ötesine geçemedik. Voyager bir bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında fırlatıldı ve şu anda saniyede on yedi kilometre hızla yol alıyor. Yani yılda yaklaşık beş yüz kırk milyon kilometre. Etkileyici değil mi? Ama bu hızla Proxima Centauri'ye ulaşmak yetmiş altı bin yıl sürerdi ve üstelik Voyager bir o yöne bile gitmiyor. Bu yıldıza bir insan ömrü içinde ulaşmak istiyorsak bugünkü tüm imkanlarımızı aşan hızlara ihtiyacımız var. Minimumda saniyede on bin kilometre hıza ulaşsak Proxima Centauri'ye varmamız yüz otuz yıl sürerdi. Ama ortalama bir insan ömrü düşünüldüğünde bu hala fazla uzun. Saniyede yirmi beş bin kilometre hıza ulaşırsak bu süre elli yıla düşer. Evet, kulağa daha makul geliyor ama biz bu hızların bile çok uzağındayız. Bu da demek oluyor ki klasik roketlerle böyle bir yolculuk hayal bile edilemez. Kimyasal yakıtla çalışan mevcut roketlerle ışık hızının sadece yüzde birine ulaşmak için gereken yakıt miktarı akıl almaz. Her bir kilogram uzay aracı için bin trilyon kilogram yakıt gerekiyor. Bu da dünyanın kütlesinin yüz katı büyüklüğünde bir uzay gemisi demek. Tam anlamıyla imkansız. İşte bu yüzden tamamen yeni itki sistemlerine odaklanmalıyız ve burada bazı kabullenmemiz gereken gerçekler var. Örneğin astronot göndermekten vazgeçmeliyiz. İnsanlı görevler çok daha fazla enerji, kaynak ve zaman gerektirir. Oysa otomatik bir sonda çok daha ucuz, hızlı ve uygulanabilir. Bir de şunu düşün, gezegene inmeye ya da yörüngesine girmeye çalışmak yerine sadece yanından geçip veri toplamak. Bu bile dev bir adım olurdu ve çok daha az enerji tüketirdi.
Varsayalım ki elimizde en gelişmiş mevcut teknolojiler var. Yine de Proxima Centauri'ye ulaşmak için iki bin iki yüz yıl gerekiyor. Daha iyi mi? Evet. Ama hala insan ömrünün çok ötesinde. Şimdi biraz bilim kurgu gibi gelse de gerçekte üzerinde çalışılmış bir teknoloji var. Nükleer darbe itki sistemi, yani Proje Orion. Bu fikirde uzay aracının arkasında nükleer bombalar patlatılarak araç ileri doğru itiliyor. Uzay aracının arkasında dev bir çelik plaka var. Bu plaka patlamaların gücünü emiyor ve o enerjiyle uzay aracını ileri taşıyor. Bu fikir bin dokuz yüz altmışlı yıllarda kısmen test edildi ve teorik olarak füzyon patlamalarıyla çok daha büyük hızlara ulaşılabileceği hesaplandı. Ama ufak bir sorun var. Bu uzay aracını ileri itmek için yaklaşık üç yüz bin patlama gerekiyor ve bu araç dört yüz bin tonluk devasa bir yapı olacak. Yani neredeyse bir şehrin ağırlığında. Arkasındaki metal plaka ise yüz metre çapında. Tüm bunlarla bile yolculuk yaklaşık yüz elli yıl sürecek. Uzun mu? Evet. Ama bu tarz görevler için nesiller arası uzay gemisi fikri ortaya atıldı. Yani birkaç kuşak insanın doğup büyüyeceği bir uzay gemisi ve sonunda varılacak yer Proxima b. Yine de bu tür projeler son derece maliyetli, riskli ve ancak çok uzak bir gelecekte uygulanabilir. Alternatif. Güneş yelkeni bilim dünyasında sıkça konuşulan bir diğer teknoloji ise sanılanın aksine bu yelkenler güneş rüzgarıyla değil, güneş ışığının ışının basıncıyla hareket ediyor. Japonya'nın geliştirdiği bir uzay sondası bu fikri küçük ölçekte test etti bile. Ama fikir şu: dev bir uzay yelkeni, yani bir tür kozmik paraşüt açılıyor ve güneş ışığının itişiyle araç yavaş yavaş hızlanıyor. Sorun şu ki bu dev yelkenin çalışması için güneşe çok yakın bir mesafede açılması gerekiyor. Ama bu yelkenin aynı zamanda son derece hafif, devasa boyutta ve binlerce derece sıcaklığa dayanıklı olması gerek. Ve tüm bu zorluklara rağmen yolculuk bin ila iki bin yıl sürecek. Yani tek başına güneş yelkeni çözüm değil ama başka teknolojilerle birleşirse süre kısaltılabilir. Medusa konsepti ve lazer yelkenleri. Hatta bilim insanları güneş yelkenini nükleer patlamalarla birleştirme fikri ortaya attı. Bu fikir bin dokuz yüz doksanlı yıllarda geliştirildi ve adına Medusa konsepti denildi. Burada kontrollü patlamalarla oluşan radyasyon dalgaları ultra dayanıklı bir yelkeni iter. Bu sistemle bir uzay aracı önce Proxima Centauri'ye, ardından Alpha Centauri A ya da B'ye bile gidebilir. Ama en iddialı fikir lazer yelkeni ya da fotonik yelken olarak biliniyor. Güneş ışığı yerine dünya yörüngesine yerleştirilen dev lazerler kullanılıyor. Bu lazerler sürekli ışınlar göndererek uzay aracını yakın yıldızlara doğru iter.
Eğer yirmi beş gigawatt gücünde bir lazer sistemi kurulursa yüz kilogramlık küçük bir uzay aracı Alpha Centauri'ye sadece kırk yılda ulaşabilir. Kıyaslamak gerekirse Voyager sondası kırk beş yıldır yolda ama hala Güneş sisteminden çıkamadı. Tabii her şeyin bir bedeli var. Bu lazerler tam kırk yıl boyunca kesintisiz çalışmalı ve uzay aracı çok hafif olmalı. Aksi halde yolculuk süresi dramatik şekilde artar. Project Starshot hayal değil, gerçek bir plan. İşte burada bugüne kadarki en heyecan verici proje devreye giriyor. Project Starshot. Bu, yıldızlara ulaşmak için geliştirilen en iddialı projelerden biri. Breakthrough Initiatives programı tarafından başlatıldı. Ve şaşırtıcı olan şu, bu sadece teorik bir hayal değil. Gerçek bilim insanları ve mühendisler şu anda bu plan üzerinde aktif şekilde çalışıyor. Fikir basit ama uygulaması devrimsel. Yüzlerce mikro uydu, yani yıldız çipleri, foton yelkenler ve yüksek güçlü lazerlerle Proxima Centauri'ye doğru fırlatılacak. Bu uzay araçları sadece birkaç santimetre büyüklüğünde ve ağırlıkları birkaç gram kadar olacak. Önce bir ana gemi binlerce mikrosondayı dünya yörüngesine taşıyacak, sonra bunlar serbest bırakılacak. Ardından dünyada ya da uzayda konuşlandırılmış dev lazer sistemleri bu mini sondaların yelkenlerine ışık ışınları göndererek onları ışık hızının yüzde yirmisine kadar hızlandıracak. Bu ne demek? Saniyede altmış bin kilometre, yani saatte iki yüz on beş milyon kilometre hız. Bu hızla sondalar yirmi ila otuz yıl içinde Proxima'ya ulaşacak ve sonrasında elde edilen verilerin dünyaya ulaşması da dört yıl sürecek. Yani bu yüzyıl bitmeden insan yapımı, evet belki robotik ama ilk yıldızlar arası görev başarıya ulaşabilir. Bu sondalar Proxima sistemine vardıklarında Proxima b gezegeninin yanından geçecekler. Bu gezegen tıpkı Dünya gibi yıldızına bir astronomik birim mesafede bulunuyor. Sondalar üzerindeki yüksek çözünürlüklü kameralar gezegenin atmosferini, yapısını ve olası yaşam izlerini görüntüleyebilecek. Ama bu minik araçlar çok hassas olacak. Uzay tozları bile onları yok edebilir. Peki nasıl çözüm bulunacak? Cevap: sayının gücü. Binlerce sonda fırlatılacak. Birçoğu kaybolacak belki. Ama bazıları kesinlikle hedefe ulaşacak. Her biri üzerinde bulunan lazer iletişim sistemleriyle verileri dünyaya geri gönderecek. Kulağa bilim kurgu gibi geliyor olabilir. Ama bu proje önümüzdeki yirmi yıl içinde gerçeğe dönüşebilir. Yeterli yatırım sağlanırsa bizim neslimiz bu görevin hayata geçtiğini görebilir. Ve kim bilir, başka bir yıldız sistemindeki ilk gezegen görüntüsünü izleyebiliriz. Belki Avatar filmindeki gibi renkli dünyalar yoktur. Belki yaşam da yoktur. Ama bu görev bilim açısından ölçülemeyecek kadar büyük bir değer taşır. Proxima B'deki jeoloji, atmosfer ve yapı incelendiğinde evrenin nasıl işlediğini ve bizim yerimizi daha iyi anlayacağız. Ünlü bilim insanı Carl Sagan der ki, Bir gün yıldızlara gitmeye hazır olduğumuzda biz artık aynı tür olmayacağız. Daha bilge, daha olgun ve daha kararlı olmalıyız. Yıldızlara gitmek sadece merak için değil, varoluşsal bir zorunluluk. Proxima Centauri ve onun yörüngesindeki Proxima b bu büyük yolculuğun ilk adımı olabilir. Henüz teknoloji tam hazır değil. Ama istek, azim ve cesaret insanlığın mayasında zaten var. Peki şimdi, bu hayali gerçeğe dönüştürecek kararlılığa sahip miyiz?